Değerli Çayelili çay üretici hemşehrilerimiz, içinde yaşamış olduğunuz sıkıntıları dile getirmek, bunlara karşı olan tepkimizi ortaya koymak, çayımıza ve çay kurumuza sahip çıkmak için bugün burada meydanda sizlerle beraber oluyoruz. Amacımız vatandaşlarımızın çekmiş olduğu sıkıntıları, çay üreticilerimizin çekmiş olduğu sıkıntıları dile getirmek, bunları hep birlikte Çayeli Meydanı'ndan yüksek sesle haykırmaktır. Bugün yapmış olduğumuz açıklama bir ekmek açıklamasıdır. Bu ekmekle ilgili mücadele açıklamasıdır. Değerli çay üreticilerimiz, sorunlarının temel nedeni 23 yıldır çay kanunu çıkartmayan AKP iktidarıdır. Yıllardan beridir her yene aynı sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Her çay sezonunda kota kontenjan, açıklanan düşük çay fiyatları ve özelin açıklanan çay fiyatının altında yapmış olduğu alımlar, organik çay üreticinin yaşamış olduğu sıkıntılar, çay toplamada, toplatmada yaşanan sorunlar. Bu yıl gene aynı sorunlarla çay üreticilerimiz mağdur oluyor, mağdur ediliyor. Bu çay sezonunda bir de çok uzun vadelerle çay alımı gündeme geldi. ÇAYKUR ödemelerini bir ay içinde yaparken özel sektör 7-8 aylık vadelerle çay almaya başladı. Kontenjan sorunu nedeniyle vatandaş mecburen çayını özel sektöre satmak zorunda kalmaktadır. Bekleyin deniyor, iyi de çay beklemiyor ki. Toplanıp satılmak zorunda. Bugün çayınızı kaça satıyorsunuz arkadaşlar?
16.
16, 17, 18'lerden. Peki açıklanan yaş çay alım fiyatı ne? 25,44 kuruş. Üreticilerin kurmuş olduğu ve üreticiden yaş çay yaprağı satın alımı yapan tarım kredi kooperatifleri de 7-8 ay vadeli çay almaya başladılar. Bunu anlamak mümkün değil. Bir kez daha yüksek sesle söyleyelim. Yaş çayda taban fiyat uygulaması yok. Taban fiyat nedir? Asgari fiyattır, en düşük fiyattır. Bunun altında alım yapılamaz demektir. Örneğin devlet asgari ücret açıklıyor ve bu açıklanan ücretin altında kimse çalıştırılamıyor. Taban fiyat budur. Açıklanan fiyatın altında kimse yaş çay yaprağı satın alamaz demektir. Yaş çayda açıklanan Çaykur'un alım fiyatıdır. Taban fiyat değildir. Özel sektörü bağlamadığı için istedikleri fiyattan alıyorlar. Peki yaş çay bedellerinin en geç bir ay içinde ödenmesi gerekir diye bir kanun var mı? Yok. İsteyen istediği zaman ödeme yapabilir. Bunu engelleyen bir yasa da yok. Asıl sorun bu işte. Asgari ücretle ilgili kanun var. Yaş çayda taban fiyat uygulamasını zorunlu kılacak ve ödemeleri belli bir süreye bağlayan, yani çay üreticisini koruyan bir çay kanunu yok. Peki bu kanun çıkarsa sorunlar biter mi? Biter.
Değerli çay üreticilerimiz, sıkıntılarınızın temel nedeni 23 yıldır bu kanunu çıkartmayan ve CHP olarak iki kere vermiş olduğumuz çay kanunu meclise reddeden AKP iktidarıdır. Sayın Cumhurbaşkanı'na Rize'den sesleniyoruz. Çayeli'nden sesleniyoruz. Çay üreticilerin sıkıntılarını gidermek için ya partimizin vermiş olduğu çay kanunu teklifinin meclisten geçmesine izin verin ya da sizler üreticiyi koruyan çay kanunu meclise getirin. Bizim milletvekillerimiz destek versinler. Çay üreticilerimiz bu sıkıntılardan kurtaralım. Çünkü amacımız çay üreticisini korumak, sorunlarını çözmek. AKP bir yasa da yok. Asıl sorun bu işte. Asgari ücretle ilgili kanun var. Yaş çayda taban fiyat uygulamasını zorunlu kılacak ve ödemeleri belli bir süreye bağlayan, yani çay üreticisini koruyan bir çay kanunu yok. Peki bu kanun çıkarsa sorunlar biter mi? Biter. Değerli çay üreticilerimiz, sıkıntılarınızın temel nedeni 23 yıldır bu kanunu çıkartmayan ve CHP olarak iki kere vermiş olduğumuz çay kanunu meclise reddeden AKP iktidarıdır. Sayın Cumhurbaşkanı'na Rize'den sesleniyoruz. Çayeli'nden sesleniyoruz. Çay üreticilerin sıkıntılarını gidermek için ya partimizin vermiş olduğu çay kanunu teklifinin meclisten geçmesine izin verin ya da sizler üreticiyi koruyan çay kanunu meclise getirin. Bizim milletvekillerimiz destek versinler. Çay üreticilerimiz bu sıkıntılardan kurtaralım. Çünkü amacımız çay üreticisini korumak, sorunlarını çözmek. AKP iktidarı olarak 23 yıldır çay üreticisinin sorunlarını çözmediniz, bari şimdi çözün. Eğer çözmüyorsanız bu işin sorumlusu olmaya devam edeceksiniz. Kanun işi uzar diyorsanız Sayın Cumhurbaşkanı bir kararname çıkarıp sorunun çözülmesini sağlayabilir. Değerli çay üreticilerimiz, sorunlarınızın çözülmesini istiyorsanız, her yıl aynı sorunları yaşamak istemiyorsanız, üreticiyi koruyacak çay kanunu çıkarılması için taleplerimizi hep birlikte yükseltelim. Bizler bu konuyu sürekli gündeme getirdik. Bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Yapılacak olan ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar, İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak ve ilk işimiz çay üreticisini koruyacak çay kanunu çıkarmak olacaktır. Bu da bizim sözümüzdür. Ayrıca yaşanan ekonomik krizler yaş çayda ek fiyatın verilmesini zorunlu kılmaktadır. Destekleme uygulaması yeniden hayata geçirilmelidir. Organik çay müstahsillerinin sorunları çözülmelidir. Çayda sömürüye son, yaş çayda taban fiyat istiyoruz. Yaş çay alım bedelleri en geç bir ay içinde ödensin. Üreticiyi koruyacak çay kanunu hemen şimdi çıkarılsın. Ayrıca buradan Çayeli'nin torunu olan, Çayeli'nin yeğeni olan, bugün Silivri cezaevlerinde tutuklu bulunan, İzmir'de tutuklu bulunan, hasta olmasına rağmen serbest bırakılmayan Mehmet Murat Çalık'a da buradan Çayeli'nden desteklerimizi iletiyoruz. Bir an önce serbest bırakılmasını da talep ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.